Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün Şampiyonlar Ligi eleme serüvenlerini anlattığımız serinin üçüncü videosu ile karşınızdayız. iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi beş yılına kadar temsilcilerimiz hangi etaplarda kimlerle karşılaşmış, Şampiyonlar Ligi yolunda ne gibi zorluklar yaşamış beraber inceleyeceğiz. Devler arenasına çıkmak için verilen mücadeledeki hüzünlere ve sevinçlere ortak olacağız. iki bin on sekiz on dokuz sezonunda şampiyon Galatasaray gruplardaki yerini doğrudan almıştı. Eleme mücadelesi ise Phillip Cocu yönetiminde yeni bir yapılanmaya giden lig ikincisi Fenerbahçe'ye düşüyordu. Ancak kura hiç de kolay bir başlangıca izin vermeyecekti. Rakip üçüncü eleme turunda Avrupa'nın gediklisi Portekiz devi Benfica'ydı. Lizbon'daki ilk maçta alınan bir sıfırlık mağlubiyet turu zora soksa da Kadıköy'deki rövanş için umutları tamamen bitirmemişti. Kadıköy'deki rövanşta Benfica'nın öne geçmesiyle umutlar neredeyse tükenmişti. Artık tur için üç gol gerekiyordu. Ama sonra o an geldi. İlk yarının sonunda Alper Potuk'un attığı golle skor bir bir olduğunda Kadıköy'de adeta bir elektriklenme yaşanmıştı. O tek bir gol o an için imkansızı mümkün kılmış, tribünleri ve takımı yeniden ateşlemişti. O birkaç dakika boyunca her şeyin dönebileceğine dair büyük inanç geri gelmişti. Ancak o umut ateşi maçı çevirmeye yetmedi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Fenerbahçe sahadan bir birlik beraberlikle ve turdan elenerek ayrıldı. Bu turun genelinde daha üstün olan rakibe karşı küçük bir umut anının yaşandığı ama sonunun yine hayal kırıklığı olduğu bir başka eleme hikayesiydi. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda şampiyon Galatasaray gruplardaki yerini doğrudan alırken eleme mücadelesini veren temsilcimiz iki yıl önce o dramatik Sevilla eşleşmesinden sonra yeniden bu sahnede olan Başakşehir'di. Herkes o direkten dönen tecrübeyle Başakşehir'in bir kez daha bu hedefe ulaşmasını bekliyordu. Üçüncü eleme turundaki rakip Yunanistan'ın tecrübeli ekibi Olympiakos'tu. Ancak o unutulmaz Sevilla mücadelesinin ateşi bu kez sahaya yansımadı. İstanbul'da oynanan ilk maçta alınan bir sıfırlık yenilgi tur için umutları büyük ölçüde azaltmıştı. Başakşehir'in turu geçmesi için Atina'da küçük bir mucize gerekiyordu. Fakat o mucize de gerçekleşmedi. Rövanşta rakibine iki sıfır mağlup olan Başakşehir gol dahi atamadan büyük bir hayal kırıklığıyla Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Bu iki yıl önceki o gururlu vedanın ardından beklentilerin altında kalınan sessiz ve üzücü bir elenme hikayesiydi. iki bin yirmi yirmi bir sezonu bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyordu. Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi futbolda değiştirmişti. O sezon tarihi bir şampiyonluk yaşayan Başakşehir gruplara doğrudan katılırken Trabzonspor'un cezası nedeniyle eleme bileti lig üçüncüsü Beşiktaş'a geçmişti. Ancak bu normal bir eleme olmayacaktı. Pandemi nedeniyle format değişmişti. Artık rövanş yoktu. Turun kaderi tek bir maçta kura ile belirlenen bir sahada çizilecekti. Her maç bir finaldi. Kura çekildiğinde Beşiktaş için şanssızlık kendini gösterdi.
Tek maç Yunanistan'da P A O K'un sahasında oynanacaktı. Ve o tek kurşunluk şans daha maçın başında yara aldı. Beşiktaş Selanik'teki maça korkunç bir başlangıç yaptı ve ilk yarıda yediği gollerle bir anda iki sıfır geriye düştü. İkinci yarıda gelen golle umutlar yeşerse de P A O K'un bulduğu üçüncü gol Beşiktaş'ın o sezon Şampiyonlar Ligi rüyasını da başlamadan bitirdi. Bu rakibin gücünden çok formatın ve o kötü başlangıcın kurbanı olunan bir geceydi. Herkesin aklında aynı soru kalmıştı. Eğer bu maçın bir de rövanşı olsaydı sonuç farklı olur muydu? Bu sorunun cevabını asla bilemeyeceğiz. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda şampiyon Beşiktaş gruplardaki yerini doğrudan almıştı. Eleme mücadelesi ise lig ikincisi Galatasaray'a düşüyordu. Ancak bu Galatasaray'ın Avrupa tarihinde unutmak isteyeceği bir serüven olacaktı. Rakip ikinci eleme turunda Hollanda'nın güçlü ekibi P S V Eindhoven'dı. Turun ve belki de sezonun bütün kaderi Hollanda'da oynanan ilk maçta çizildi. O gece sahada hiçbir şey Galatasaray'ın istediği gibi gitmedi. P S V'nin hızlı ve organize futbolu karşısında çaresiz kalan Galatasaray sahadan beş bir gibi tarihi ve ağır bir yenilgiyle ayrıldı. Bu skor sadece bir mağlubiyet değil, aynı zamanda büyük bir hezimetti. Tur daha ilk maçtan bitmişti. İstanbul'daki rövanş maçı sadece bir formaliteye dönüştü. O maçı da iki bir kaybeden Galatasaray toplamda yedi ikilik skorla Şampiyonlar Ligi'ne daha Temmuz ayında büyük bir hayal kırıklığıyla veda ediyordu. Bu eleme turu rakibin gücünü kabul etmek zorunda kaldığımız, diyecek bir şey yok dedirten acı bir Avrupa dersiydi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonuna geldiğimizde Türk futbolu acı bir gerçekle yüzleşti. Yıllardır alışık olduğumuz şampiyonun gruplara doğrudan katılması lüksü artık elimizde değildi. Peki neden? Cevap UEFA ülke puanı sıralamasında yatıyor. Bunu ülkelerin kulüp takımlarının Avrupa'daki bir nevi karnesi gibi düşünebilirsiniz. Takımlarımızın son beş yılda topladığı puanlar ülkemizin sıralamasını belirliyor ve maalesef son yıllarda özellikle pandemi yılında alınan başarısız sonuçlar nedeniyle Türkiye bu sıralamada gerileyerek ilk onun dışına düştü. Bu gerilemenin sonucu olarak da şampiyonumuzun Şampiyonlar Ligi gruplarına doğrudan katılma hakkını kaybettik. Artık şampiyonumuzun bile o büyük sahneye çıkmak için en azından bir playoff turu oynaması gerekiyordu. İşte bu yüzden o sezon hem şampiyon Trabzonspor hem de lig ikincisi Fenerbahçe eleme oynamak zorunda kaldı. Ve bu zorunluluk iki farklı trajedi hikayesi doğurdu. Şampiyon Trabzonspor playoff turunda Danimarka'nın Kopenhag takımı ile eşleşti. Ama bu eşleşmenin bir adı vardı. Kaderin cilvesi. Çünkü Kopenhag'ın en büyük golcüsü bir önceki sezon Trabzonspor'u şampiyonluğa taşıyan o efsanevi isim Andreas Cornelius'tu. Ve kader ağlarını ördü. Cornelius'un da etkisiyle rakibine elenen Trabzonspor şampiyon unvanıyla katıldığı turnuvaya grupları göremeden eski bir dostun yarasıyla veda ediyordu. Lig ikincisi Fenerbahçe'nin rakibi ise yine o tanıdık, o zorlu Dinamo Kiev'di. İstanbul'daki rövanş maçı yakın tarihin en unutulmaz dramalarından birine sahne olacaktı. İkinci yarının hemen başında İsmail Yüksek'in kırmızı kart görmesiyle Fenerbahçe on kişi kaldı.
Bu şokun hemen ardından kalesinde golü gördü. Her şey bitmiş gibi görünürken maçın yetmişinci dakikasında on kişiyle mücadele eden Fenerbahçe imkansız başarır gibi bir penaltı kazandı. Beraberlik ve tur için o büyük şans Enner Valencia'nın ayaklarındaydı. Ama Valencia penaltı vuruşundan faydalanamadı. O an tribünlerdeki ve sahadaki umutlar adeta bıçak gibi kesildi. Ama bu hikaye henüz bitmemişti. Herkes maçın kaybedildiğini düşünürken seksen dokuzuncu dakikada Attila Szalai sahneye çıktı ve on kişi kalan takımına beraberliği getiren golü attı. Fenerbahçe tüm bu olumsuzluklara rağmen maçı uzatmalara taşımayı başarmıştı. Ancak o kahramanca direniş mutlu sonla bitmedi. Uzatma anlarında yediği golle rakibine iki bir mağlup olan Fenerbahçe inanılmaz bir gecenin sonunda yıkılarak elendi. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu bir başarı hikayesine sahne oldu. Ama bu kolay kazanılmış bir zafer değildi. Düşen ülke puanı nedeniyle Galatasaray Devler Ligi gruplarına kalabilmek için tam üç tur yani altı maçlık zorlu bir maratonu tamamlaması gerekiyordu. Yolculuk ikinci eleme turunda Litvanya'dan Zalgiris'le başladı. Deplasmanda alınan iki ikilik beraberlik yolun ne kadar dikenli olacağını ilk işaretiydi. Zalgiris'i eleyen Galatasaray ardından üçüncü turda Slovenya'dan Ljubljana engelini daha rahat aştı ve sıra son engele geldi. Playoff'taki rakip Norveç'in tehlikeli ve sistemli ekibi Molde'ydi. Norveç'teki ilk maç tam bir futbol resitaliydi. Maç iki ikilik beraberlikle sona ermek üzereyken sahneye doksan artı üçte çıkan Midtsjø attığı o altın değerindeki golle Galatasaray'a üç ikilik galibiyeti ve tur için dev bir avantajı getiriyordu. İstanbul'daki rövanş da büyük bir heyecana sahne oldu. Maçın hemen başında yedinci dakikada Mario Icardi'nin penaltıdan attığı golle Galatasaray bir sıfır öne geçerek tur kapısını ardına kadar araladı. Ancak Molde pes etmedi. İkinci yarıda buldukları beraberlik golüyle skoru bir bire getirdiklerinde son dakikalar için stadyumda tansiyon bir anda yükseldi. Tek bir Molde golü daha maçı uzatmalara taşıyabilirdi. Ama o gece son sözü söyleyen isim doksanıncı dakikada sahneye çıkan Angelino oldu. Attığı golle skoru iki bire getiren Angelino hem maçı kazandırdı hem de Galatasaray'ın gruplara kaldığını resmen mühürledi. Galatasaray o uzun ve yorucu maratonun sonunda hedefine ulaşmıştı. Bu başarı sadece bir kulübün değil, aynı zamanda ülke puanı için mücadele edilen Türk futbolunun da bir zaferiydi. Ve geldik iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna. Bu sadece yeni bir sezon değil, aynı zamanda U E F A'nın otuz altı takımlı yeni lig aşaması formatıyla Şampiyonlar Ligi'nde yeni bir devrin başlangıcıydı. Umutlar Türkiye'nin bu yeni sahnede iki takımla birden temsil edilmesi yönündeydi. Şampiyon Galatasaray gruplara kalmak için tek bir playoff turu oynayacaktı. Rakip geçmişte canımızı yakan o tanıdık İsviçre ekibi Young Boys'tu. Üstelik Young Boys bir önceki sezonki şampiyonluğun aksine iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu çok kötü bir performansla açmıştı. Ligin dibinde yer alan Sarı Siyahlılar Galatasaray karşısında favori olmayan taraftı. Ancak tarih ne yazık ki yine tekerrür etti. Hem deplasmanda alınan üç ikilik mağlubiyet hem de İstanbul'daki rövanşta yaşanan şok yenilgi Galatasaray'ın yeni formatın kapısından dönmesine neden oldu. Şampiyon için bu büyük bir hayal kırıklığıydı.
Aynı sezon lig ikincisi Fenerbahçe ise takımın başına getirdiği dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho ile büyük bir beklenti yaratmıştı. Yolculuk İsviçre'den Lugano engelinin rahatça aşılmasıyla umut dolu başladı. Herkes Mourinho etkisinin takımı gruplara taşıyacağına inanıyordu. Fakat bir sonraki turda karşılarına çıkan Fransa'nın güçlü ekibi Lille, Fenerbahçe için son durak oldu. Her iki maçta da rakibine diş geçiremeyen Fenerbahçe o büyük rüyaya bir kez daha veda etti. Lille karşısında maçı uzatmalara götürse de uzatmaların son bölümünde yediği gol ile Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi defterini kapatmak zorunda kaldı. Böylece iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin hedefe ulaşamadığı, yeni formattaki lig aşamasına hiçbir Türk takımının katılamadığı hüzünlü bir sezon olarak kayıtlara geçti. Ve işte böyle bin dokuz yüz doksan ikide başlayan otuz üç yıllık bir serüven. Ali Sami Yen'de devrilen kırmızı şeytanlardan Sevilla deplasmanında direkte patlayan hayallere, Young Boys sendromu gibi kabuslardan Molde'ye karşı son saniyede gelen zaferlere, Arsenal'i tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmaktan alıkoymanın eşiğine geldiğimiz bir maceradan Fransız temsilcisi Lille'e acı verici bir şekilde elenmemizi sebep olan bir yolculuktan bahsettik. Tek maçlık vedalardan kaderin cilvesiyle kazanılan ikinci şanslara kadar. Her bir eleme maçı kendi içinde ayrı bir dünya, ayrı bir hikayeydi. Bu sadece bir futbol hikayesi değil, bu umudun, hayal kırıklığının, tutkunun ve ne olursa olsun her yaz yeniden başlayan o bitmeyen sevdanın hikayesi. Bu o büyük sahneye ait olma mücadelesinin hikayesi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Benzer içeriklerle bir arada olabilmemiz için videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın.